Bugün bizim için ne hazırladın anneciğim? Söyle bakalım.
Anne bunu babam yaptı. Anne buraya ekskavatörün şeyini soktum.
Wow, şimdi bu uçak uçan ekskavatör mü oldu? Ne oldu şimdi bu?
Bu ekskavatörlü uçak oldu.
Ekskavatörlü uçak.
Bak böyle alıyor, böyle alıyor, böyle alıyor, böyle uçuyor.
Tamam. <gasps>
Böyle de kalkıyor ve dökülüyor.
Evet. Vay be. Ya ne kadar işlevli, ne kadar güzel bir şeymiş bu arkadaşlar. Rüzgar biraz hasta oldu değil mi anneciğim? Çok hasta oldu hatta. Sürekli öksürüyorsun anneciğim ya.
Anne bak bu jip babam yaptı bunu.
Jipe baksa. Sen ne yaptın peki?
Bunu ben yapmıştım.
Aa, bu minnacık bir şey yapmış.
Anne bunu babam yaptı, bunu ben yaptım. Bunu...
Senin yaptığına bakayım. Ne o? Göster bakalım.
Bak.
<gasps> Sen ne kadar güzel bir kılıçları da kenarlarına mı taktın? Bence çok güzel olmuş.
Anne bu kılıcı bıçağı.
Tamam, çok güzel olmuşlar.
Anne bak böyle uçuyor.
Uça da mı biliyor?
Evet.
Hay anasını.
Anne bak bunu babam yaptı, bunu babam yaptı, bunu ben yaptım, bunu baba yaptı, bunu ben yaptım, bunu ben yaptım, bunu baba yaptı, bunu baba yaptı, babayla biz yaptık.
Tamam. Onunla beraber mi yaptınız ikiniz? Çok güzelmiş. Çok güzeller.
Anne bak kim gelecek?
Kim gelecek? Dinozor. Dinozor ne yapacak peki, söyle bakalım. Hangisini daha çok beğendiğini mi gösteriyor? Ne yapıyor? Yiyor mu?
Hı?
Yemesin ama söyle ona yemesin.
Anneye bir şey göstereceğim.
Göster hayatım.
Şimdi bunu aldım ya.
Evet aldın. Üstüne mi takıyorsun? Yok artık. Vay canına. Çok güzel oldu. <gasps> Çok güzel oldu. Ne kadar güzel oldu anneciğim Legolarla. Biz biraz daha Lego alalım değil mi anneciğim?
Evet.
Bir sürü Lego alalım. Aa, gitti.
Ama takıyor.
Aman Allah'ım, bozuldu, bozuldu, bozuldu. Aa, bozuldu. Ekskavatörü gitti. O nereye takılıyordu?
Oraya.
Emin misin?
Hı hı. Bak buraya takıyor.
Tamam, o kurtardık. Kurtardık arkadaşlar, sıkıntı yok. Kurtardık.
Evet kurtardık.
Evet kurtardık. Şu da çok güzelmiş ya.
Anne.
Şu minicik. <laughs> Kafasına var. Bana bakıyor. Merhaba. Merhaba. <laughs> Çok güzel. Ne kadar güzeller. Bana ne yaptın peki?
Anne.
Hangisi benim?
O piti piti karamele sepetisi terazi lastik cimnastik ya da hangisi olsun biliyor musun?
Piti piti. Sepeti. <laughs> Hangisi olsun? Hadi bana hangisini seçiyorsun?
Bunu seçiyorum.
Ya en çok sevdiğimi bana verdin. Teşekkür ederim. <gasps> Ben bununla bir oynarım, bir oynarım.
Anne ben
Merhaba, merhaba.
hangisini seçiyorum biliyor musun?
Hangisini bebeğim?
İkisini.
Niye sen iki tane ben bir tane?
Sana iki tane vereyim mi?
Bana bir tane daha ver.
Bak bu da havayı atıyor, böyle gidiyor ve adamı öldürüyor.
Yok artık ya, bu nasıl bir şeydir böyle? Evet, aralarda da öksürüklerimiz var değil mi anneciğim? Getir bakalım.
Al.
Evet, bu da böyle böyle gidiyormuş arkadaşlar.
Anne bir tane Olanların sana 5 tane veririm o zaman.
Böyle püf, <laughs> İniyormuş aşağı.
Seninki 3, benimki de 3.
3'e 3 evet. Gitgide legolarım artıyor. Oley. 3'e 3 olduk.
Anne bu benim, bu senin, bu benim.
Ama seninki fazla oldu sanki. Benimkisi de az mı oldu ne?
Bir şey olmaz.
Nasıl olmaz? O zaman ben de kendime minyonları seçiyorum. Merhaba minyonlar.
Anne, anne
Merhaba. Neden dik durmuyorsun minyon?
ben minyonları çok fazla oynamıyorum.
Neden?
İşte çünkü biraz sevmiyorum onları.
Minyonları mı sevmedin? Nasıl sevmedin?
Ama çok az seviyorum.
Ama niye aldırttın o zaman minyonları?
Aslında bir arada çok seviyorum, bir arada az seviyorum.
<laughs> Hava durumu gibisin yani. <laughs> Günün gününe saati saatine uymuyor.
Evet. Aa, kapı çaldı, ben bakayım anne.
Evet kapı çaldı. Koş bak bakalım kapımıza.
Anne, sen de bunları incele.
Tamam anlaştık bakalım. Ben de bunları inceleyeyim. Evet minyonlar. Biz de sizi inceleyelim. Vay canına ne kadar güzelsiniz.
Aa, babam açıyor anne.
Oo çok güzel. Gel bakalım sen de.
Tamam.
Gel anneciğim. Oo yavaş anneciğim kapımızı.
Oh.
Otur bakalım lütfen.
Anne benim takımımdaki olsun biliyor musun? En güçlüsü.
Kim? Oh, vay canına.
Başka da gelsin. O da bu.
Sen de hep dinozor hep dinozor ama öf. Bana ne geldi? <laughs> Hayal kırıklıklarım geldi.
Sana da bunlar.
Onlar ne öyle?
Anne takım öyle.
Ya sen beni nasıl ve neyde koruyacaksın? Hele ki sen daha kollarını indirip kaldıramıyorsun. Bu ne ya? Bu ne ya? Beğenmedim.
Anne şimdi bunu ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kötü gelsin bunları dövüşsün.
Kötü kim?
Kötü. Bekle biraz zaman olmasın. İşte zaman oldu.
İşte kötü.
Bir tane kocaman kötü var.
<laughs> Aslında ona var ya aşkım iki tane göz koyalım. Tamam bizim sallanan gözlerimiz var ya. Tam bir kötü olur ne dersin?
Boncuğudur.
Değil mi? Yapıştırıcımız var mı acaba? Babaya söyleyelim ona iki tane göz koyalım. Gözlü şey olsun o. Canavar olsun. Gözlüğünü de seçelim.
Annem anne gözsüz daha da güçlü.
Evet evet hadi yapalım o zaman. Arkadaşlara veda edelim hadi biz onu yapalım.
Arkadaşlar ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı görmek istiyorsanız like basın bir de butona basın bir de videolarımızı görmek istiyorsanız like atın.
<laughs> Evet hoşça kalın. Hoşça kal Rüzgar.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Oh çocuğum benim.